Bir tutkudur Mustafa Kemal; nice sevdalara değişilmeyen, yitirilmiş Kasımlarda açan umuttur, bir baştır vazgeçilmeyen. Bir türküdür Mustafa Kemal; suskun ağızlarda söyleşir durur. Çaltıburnu'nda gözetir denizi, Köroğlu'nda bağdaş kurup oturur. Bir inançtır Mustafa Kemal; yurdun dört yönünde bir çağdır yaşayan. Sarmış kollarıyla çepçevre ulusu, Sakarya boylarından Akdeniz'e taşıyan. Bir anlamdır Mustafa Kemal; Belkahve'den dürbünüyle seyrediyor İzmir'i. Özgürlük diyor, al atının üstünde, kırıyor kılıcıyla tutsak eden zinciri. Bir bayraktır Mustafa Kemal; çekilmiş kalelere, rüzgarda dalgalanan, bozkırın bağrında yol alan kanlara, ışık tutan, güç veren, yol bulan.